Kaputun, kaputun boyasız olması önemli. Araç alan arkadaşlar. Tavan, bagaj. Bunlara çok önem göstermeleri gerekir. Eğer ki boya varsa kaputta bir ön tarafta kaza durumu vardır. Eğer ki tavanda bir boya durumu var ise bu araçta bir takla durumu vardır. Eğer ki bu direkte darbe var ise bu direkte arabada takla var. Bu direklerde boya var ise takla var. Ya da bu arabanın üzerine ağır bir şey düşmüştür. Kapı değişen ise fabrika buraya silikon takmıyor. Takıyor. Değişen ise biz bunu nasıl anlarız? Silikonu görüyor musunuz? Değişen bir kapı ise burada silikon olmaz. Eğer ki yan sanayi bir kapı ise silikonu çok yumuşak olur. Bu silikonu sadece fabrika kendi özel üretimidir. Sert olması lazım. Kapının eğer orijinal olduğunu görürseniz bu silikonun sert olması lazım. Tırnağın basma, basmaması lazım. Görüyorsunuz tırnağım geçmiyor. Kapıda bir orijinallik durumu var. Eğer ki değişik ise tırnağım geçer. Şahseleri size şöyle gösteriyorum. Eğer ki bu şahsede darbe, yamukluk, onarım gibi bir durum varsa demek ki bu araba büyük bir ağır hasarlı, bu araba pert duruma düşmüş bir araçtır. Bu aracı almamanız önemlidir. Aynı zamanda boya durumunu nasıl anlarız? Eğer ki boya şu şekilde pürüzsüz, herhangi bir sıkıntı yok ise şöyle, yani bunu siz belki anlamazsınız, toz noktacıkları oluyor. O toz noktacıkları yok ise, böyle pürüz mürüz yok ise bu parçada boya yok. Eğer ki var ise boya durumu var. Şu anda baktığım zaman bu parçada boya yok. Şurada ufak bir uçuşumuz var. Araba almak isteyen arkadaşlar öncelikle güvendikleri ustalarına, güvendikleri servislerine yani e, gidebilirler. Araçları onların nezareti, e, onların bilgileri dışında almasınlar. Ya da aksi takdirde kendileri zararlı çıkarlar. Güvenmediğiniz takdirde, hani ustalara gitmediğiniz takdirde size boyasız aracı satıyorlar. Sonra satmaya gelince boya durumu çıkıyor. Siz zararlı çıkıyorsunuz. Siz e, dolandırıcılarla ne bileyim yani bu durumlara sizi dolandırıcı diye piyasada adlandırıyorlar. Araç alırken hani e, boya durumu, ön kaput, tavan, şahseler, arka bagaj, bunlara dikkat etmemiz lazım.
Bunlarda bir boya durumu yok ise aracı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Eğer var ise araçta ya e, ön tarafında sadece varsa büyük bir ağır hasar durumu var. Yok ise tavanda boya durumu var ise araba ya takla atmış ya da üstüne büyük bir darbe düşmüş. Bir geç bu tarafa. Enes Usta kapıda çekçi. Anlatayım mı? Bizim bu bağcımızda ufak bir göçük var. Bu göçüğü boyasız düzeltmemiz gerekiyor.